Bugün gidereceğiz. Erdem Başkan tabii bakıyor, onun istediği bir şiir de okuyup bitireyim. Nerede Selenge Orkun, kopuz kırık, at yorgun, susmam hayra değil, korkun düşmanlar korkun. Ergenekon'da kalmışız, giden gitmiş, sonda kalmışız. Ey koca Türk, atlı kanatlı Türk, yerle yaşıt, kalk artık kalk. Kimler çalmış senin o altın çağlarını, üzerindeki ölü toprağını. Buldum, buldum dert ortağımı. Bekleyin duyulur, yüceden bir kurtulur.